Ben buradan çıkarken arkamdan konuşma lan sen de.
Aa! Allah bin türlü belamı versin.
Yaparsın sen, şerefsizsin çünkü.
Allah bin türlü belamı versin ki işte çenemi, ağzımı bile açmadım, ben burada değildim zaten, mutfaktaydım.
Ha, ha. Dengesiz.
Allah'ın belalarına bak ya. Allah'ın belalarına bak ya. Aa, canım çıksın ki.
Bir kere yaptın, gördüm, şahit oldum. Yaparsın sen, şerefsizsin. Yaparsın sen. Ben kimsenin arkasından konuşmam.
Ben de konuşmuyorum.
Sen yaparsın o şerefsizliği var sende.
Yapmam çocuğum. Bak görüyor musun? Onlar biz...
Sende şerefsizlik var.
Bak bak.
Genlerinde var. Konuşma bana. Konuşma bana. Sen yaparsın. Sen yaparsın. Hadi şerefsiz. Bir kere yaptın. Bir daha yapmayacaksın ne malum. Bir kere yaptın. Kendimi kestim burada.
Bir kere ne yaptım? Ne yaptım be çocuğum?
He? Senin yüzünden kendimi kestim burada.
Ha?
Adi şerefsiz. Senin ben genlerine sıçayım. Adamın arkasından konuşulur mu lan?
Bunlar bizi birbirimize sokmaya çalışıyor.
Ne oturuyorsun lan sen burada o zaman?
Lanet olsun.
Ne oturuyorsun sen burada?
Lanet. Gidiyorum tamam.
Git televizyonu seyret.
Bunlar maksus da yapıyorlar böyle.
Max, bunlar Max değil.
Lanet olsun inşallah. Lanet olsunlar.
Hadi yer git.
Pisliklere lanet olsun inşallah.
Sensin pislik.
Lanet olsun inşallah.